Deccal.
Tercal atar. Tercal kim?
Deccal da bir insan mı diyorsa o da değişik bir yer.
Tek gözlü, anlatmak istemiyorum.
Te,
üç yüz on üçe gidecek bölümlere gidiyor o da. E, şunu hocama ben söyleyeyim abime. Yani e, gidişat hayra alamet değil. Yani biraz insanoğlu kendine çeki düzen vermese, yani biz kıyameti kendimiz yaratıyoruz. Bir insanın ameli kendi elindedir bir anda. Yani kaderi kendi elinde. Nasıl sen evlenmek isteyip de birinden boşandığını istiyorsan, boşanabiliyorsan sen kendi de tutabiliyorsun. İsteyince hiçbir şey sana engel olamıyor. Bugün git namazını kıl bakayım, kim seni tutabiliyor misal örneken söylüyorum. Yani gidişat hayır alamet değil.
tabii. Hocam şimdi bunu söyleyeyim sana. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çıktığı zaman küçükken deve üzerindeyken üzerinde bir bulut vardı. Bulut.
Evet.
Bir, bir tane manas manas manastırda bir tane adam onun o işaretine bakarak Hazreti Muhammed'in son peygamberin zuhur ettiğini ortaya çıkardı.
Yahudiler Tevrat'ta da söylüyor zaten onu.
Bu bulut işaretinden küçük bir bulut işareti. He he. Şimdi Mehmet Hoca diyor ki Diyarbakır'ın üzerinde yedi aydan beri beyaz bulutlar var. Biz de bakıyoruz gerçek doğru. Yani yağmur da yağmamış var.
Ve bulutlara bakıp da e, şifreler, belirli şifreleri var zaten.
Bulutların bulutların belirli şifreleri.
Bunu kimse inkar edemez. Nasıl ki güneşle ayın arasında bir aşkla eş. Mesela şöyle bir şey, biri erkek biri dişi diye biliniyor. Şunu da mesela ya öyle şeyler çok var ki yıldızname değil de mitolojiler diyor. Çoğu bilim adamlar da söylüyor, profesörler, doktorlar söylüyor da yani kafa o kadar almadığı için var biliyorum lakin hatırlayamıyorum. Konuştukça, anlaştıkça mesela insan anlıyor, biliyor, öğreniyor.
Hocam bir de sen bazı konuları anlatmak istemiyorsun gibi geldi.
Ya işte her şey anlatılmıyor ya.
İşte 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 hatırlamıyorum.
Şimdi devenin, deve dedin de
Hatırla. Hocam sen bize özelden çok güzel anlatıyorsun. Buraya gelince hatırlamıyorum. Sen bence bazı şeyleri sır, sır olarak saklıyorsun hocam.
ya Peygamber Efendimiz'e şeyler anlatayım isterseniz, hadisler anlatayım.
Gibi. Hocam sen bu Hazreti Peygamber bir hadisini anlat diyelim. Bu konuyla alakası varsa
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir kıssasını anlatayım.
o da olabilir. Ama şimdi mesela ne biliyor musun? Bak bizim işimiz e, bilinmeyenleri biraz çıkartmak. Çünkü herkes o hadisleri biliyor. Herkes o ayetleri biliyor mesela.
Herkes bak nasıl Yusuf Aleyhisselam uykusunda mesela yedi yıl kıtlığın, yedi yıl kuraklığın olduğuna dair rüyasını e, Akhenaton yani e, Firavun dördüncü dördüncü Firavun'u anlatıyor.
Evet, Firavun anlat.
Ve kıtlığın başlangıcında nasıl mesela şey başlıyor, e, açlık başlayınca uykudan uyanıyor. Onu nasıl yemek götürüyor Akhenaton'a bildiğini halde. Şöyle bir şey var yani insanlar o duruma yanaşarak bu hale bakarak dünyanın nereye vardığını yavaş yavaş yok oluşuna zaten anlıyordu zannediyor.
Hocam, hocam sanki sanki burada bize anlatmak istediğin şeyi anladım.
Kuraklık olacak. Kıtlık olacak.
Her şey mide olacak.
Kıtlık da oluyor. Zaten şu an
Müslüman hep midesini düşünecek.
zaten şu an düşünüyor da. O zaman kıtlığa işaret. Sen Yusuf Aleyhisselam'ın e, manasını verince demek ki yedi yıllık bir bizi kuraklık mı bekliyor? Kıtlık mı bekliyor? Hocam sen bunu bize açıkla. Bir kıtlık mı bekliyor?
Kıtlık, kıtlık zaten var efendim. Kıtlık görmüyor musunuz? Zaten karlar yağmıyor, yağmurlar yağmıyor. Ee,
Çünkü sen bazı konuşmalarda şifre veriyorsun. Hani ben
bak doğrudur. Bak şahsen kendim o kadar sondajda çalıştım. Sondaj dediğim mesela üç yüz metre, dört yüz metre kuyu vurup da su alan insanlar bunca mısır tarlalarını, pamuk tarlalarını, buğday tarlalarını sulayan insanların kuyuları hepsi kuruyor. Su olmasa, yağmur olmasa ağaç olmaz. Ağaç olmasa meyve olmaz, sebze olmaz.
çünkü diyorlar ki Hazreti Mehdi'nin yakın geliş tarihine yakın çok büyük kuraklıklar olacak. Büyük
Hepsi alametidir zaten. Askerleri de diyemiyorum, onu diyemem.
bu işaretler var mı gerçekten? Bu alnında yara izi olacak. İşte göğsünde işaretler olacak, sırtında bazı işaretleri elinde.
Çok birçok e, din adamları ve alimler diyor. Öyle diyor. Biz de e, İslam olarak İslamiyet'i seçtiğimiz için inanıyoruz. Bizi yani yanıltmamaların şeyi değil. Yani Kur'an'a bakıp da kitaplara bakıp da araştırma yapılarak e, kendi aralarında değil. Hakikata yakın ne olursa onu söylüyorlar.
Altın Şehir, Serzevan Kalesi'ne gitmiş misin hocam?
Çınar.
Evet. Hiç gittin mi oraya?
Duymuşluğum var, gitmemişim efendim.
Gitmemişsin. Oralara Altın Şehir diyorlar. Bir de Hazreti Mehdi'nin altın çağı varmış. Altın çağı olacakmış. Fakirlere büyük destekler olacak. Şimdi Mehmet Hoca diyor ki işte felaketler, olaylar olunca firavunlar yıkılacak. İnsanlar bir duacı arayacak. Duacı için Diyarbakır'a gelecek. Mehdi bulacak. Mehdi
Herkes ayaklanacak ki onun e, onun <clears throat> Hazreti Mehdi'nin var olduğuna inandırmak için herkes ayaklanacak, çoğu insan. Ya işte diyorum çok şeyler var, insan anlatmak istemiyor.
evet.
Yani millet yanlış anlayabiliyor. Çünkü bu dönemde gerçekten bunu da izah etmek istiyorum. Vallahi billahi eşhedini bile getirmeye insan var. Peygamber Efendimiz'i geçen gün sarı mikrofonda izledim. Yemin ederim e, kaç tane ismi olduğunu değil. Efendimiz'i sadece Resul diye biliyorlar. Başka bir isim bulmuyorlar. Yani çok bilmeyen insan var. Bu şeyleri söylediği zamansa yorumları insanları aldatırlar.
O, hocam, hocam şimdi bilmeyenlere de ee, kızmamak lazım. Bizim suçumuzdur.
Bizim suçumuz, bizim suçumuz da var tabii.
Bizim de suçumuz var.
Bizim de suçumuz da var ama lakin e, laiklik diye bahsedebiliyorum çünkü zoruma gidiyor.
Şimdi bak ben ben bak ben özellikle bu din bak YouTube'da YouTube'da ben birçok konu paylaşabilirim.
Referans alan bir din olduğu için.
Gezi, eğlence, spor, magazin, her şey.
La, şey, ben bu sözümü bitireyim abi, kusura bakma lafını böyle bölüyorum.
Ama ben din konusunu seçtim mesela.
Mesela şimdiki dönemi diyorum, eski kitaplara bakarak ben söylüyorum bu sözlerimi. Şimdiki din mesela neden bozuluyor biliyor musun? Din referans alarak diye laikliğe gittiği için, cami hocaları sesini etmedikleri için, gerçekleri anlatmamak, e, anlatmadıkları için Doğruları söylemedikleri için.
Hocam bence laiklikle alakası yok. Niye biliyor musun?
Var.
Niye niye yok?
Var.
Şimdi Avrupa, Amerika, şimdi
Bak diyor ki devlet onlara diyor ki diyor beni küçümseyecek, beni kötümseyecek. Hiçbir anlatımda yapma.
ama laikliğin gerçek anlamı e, laikliğin gerçek anlamı ne biliyor musun?
Kur'an olur, bu olur.
Avrupa'daki olan laiklik. Mesela sen Müslüman olarak Avrupa'ya gidiyorsun ya.
Hı hı.
Şimdi mesela Türkler orada var.
Elhamdülillah.
Herkes orada yaşıyor ya, gurbetçiler.
Tamam.
Şimdi eğer laiklik olmamış olsaydı insanlar orada camilerini açamazdılar. Bu böyle düşünmek lazım.
Irkçılık olur o.
Hay hay şimdi laiklikte devlet e, dinlere özgürlük veriyor. Hani serbestlik veriyor. Bu şimdi her yerde farklı şeyler var.
Şimdi bak Maide bak Kur'an'da diyor ki Yahudi ve Nasira Hristiyanlardan dost edinmeyin.
<clears throat> Ama Hazreti Muhammed Medine Sözleşmesi'nde Yahudilerle anlaşma yapmış.
Yapmış. Yapmış ama o biraz detayları var. Bak Kur'an'ın Bakara suresi, e, Maide suresi ellinci ayetti. Net hatırlamıyorsa, e, yanlış olmasa Hristiyan ve Yahudi Nasiralarla arkadaş edinmeyin. Bu Allah'ın kelamıdır.
Dost edinmeyin.
Dost edinmeyin.
Dostluk anlamı,
Onlar, onlar birbirlerinin dostudur.
dostluk ne anlama geliyor biliyor musun? Savaşlarda onlara güvenmeyin.
Savaşlarda güvenmeyin, ticarete.
Hani değil ki, değil ki ticaret yapılmış. Hazreti Muhammed ya, ya, yapılmış.
Ticaret yapılmış bak diyorsun, bak ticaret yapılmış diyorsun gene vardır diyorum ya. Vesaireleri var. Ama lakin güven olmaz onlar. Şimdi
Hepimiz Adem'in Havva'nın çocuklarıyız.
bak şimdi ben sana bir örnek abime söyleyeyim. Elhamdülillah o biliyoruz onu. Çok şükür. Ben abime şunu söyleyeyim.
Ayrımcılık iyi bir şey değil yani bence.
Ayrımcılık hiçbir zaman hiçbir değil. Irkçılığın her kötü ay, ay, ayrımcılığın, ırkçılığın her kötüsü kötüdür.
Türktür, Kürttür, Yahudidir, budur. Zalim zalimdir. Her halkın içinde zalim var.
Ama bize var ya, bize var ya, bize çok zulmediliyor.
Her halkın içinde iyi var.
Bak örneğin bir kola, Coca-Cola'nın içinde fare zehri var ya, fare kanı var. Biz hepimiz yiyoruz vallahi sırtımızdaki benler bile hepsi çürümeye başlıyor. Gelin Diyarbakır'a bir sorun. Yani Türkiye geneline bakın. Kimde fıtık var, kimde fıtık yok. Yani çoğu insana bir bel fıtığına neden oluyor.
Şimdi, şimdi hocam bu fıtığa mı neden oluyor?
Asit var. Yok. Bak şunu demeye getiriyorum. Ben bunu demeye getiriyorum abime. Diyorum ki yani İsrail yabancıdır. Dost edinmez. Dost edinmez.
Abi şimdi daha şimdi Kur'an-ı Kerim'de o var, tamam.
Kur'an'a göre ben konuşuyorum mesela. Maide dedim ya.
Şimdi biz insan olarak, imam olarak, hoca olarak bizim biraz daha geniş düşünmemiz lazım. Dünya geniştir.
E zaten Müslüman adam e, meraklı olması lazım, güçlü olması lazım, geliş olması lazım, sabırlı olması.
Hani herkese, herke, herkese, herkese kin yaparsak, herkese kin bak sana bir şey söyleyeyim mi? Benim benim anladığım bir şey var. Ben bu YouTube işi yaptığım günden beri fark ettim. O ona kafir diyor, bu buna kafir diyor.
Ben de bunu anlamışım abi.
He.
bin dört yüz seneden önce yaşayan bir peygamber efendimiz on, mesela kaç sene ondan ona yakın tarihine de Allahu Teala kelamını indirmiş.